Kıymetli ev yapımı, el yapımı YouTube kanalı izleyicileri, herkese merhaba. Bu videomuzda da e, bir adet hava kompresörümüz var. Piyasada çokça satılan bu kompresörlerden bir tane de elimdeki atıl malzemelerden ben kendim yapmak istedim. Ee, burada neler kullandık? Şimdi sizlere öncelikle malzemeleri tanıtacağım. Daha sonra da kompresörümüzü çalıştırıp e, nasıl hava bastığını birlikte göreceğiz. Şu an fişimiz takılı. Buraya bir güç kaynağı girişi e, fiş yaptım. Burada iki adet düğmemiz var. Bu düğmelerin biri kompresörün, biri buradaki fanın. Bu kompresör, e, fanın niye olduğunu hemen söyleyeceğim.
Fan niye var hocam?
Fakat önce kompresörden bahsedeyim. Şimdi burada kompresörümüz e, bir su sebili kompresörü. Bu su sebillerinde biliyorsunuz soğuk sıcak olayı var. E, suyu soğutmak için bir adet kompresör kullanılıyor. E, ve R yüz otuz dört şurada hemen gösterelim. R yüz otuz dört A gazı kullanılıyor. Arkadaşlar R yüz otuz dört A gazı yanıcı değildir. R yüz otuz altı gazı da yanıcı bir gazdır. E, R altı yüz da olabilir, tam hatırlamıyorum ama şimdi e, bu gazın yanıcı olmadığını biliyorum. Biz burada e, kompresörle tankın içine havayı dolduruyoruz ve daha sonra bunu buradaki tabancayla birlikte kullanabiliyoruz. Bu da tankımız e, bir kiloluk bir yangın tüpünün e, tank, tankıdır.
Tankımız hocam.
E, ben bunu daha sonra çevirdim. E, bu şekilde bir manometre, burada bar, barı gösteren bir manometre, e, bir doğalgaz e, vanası yine e, kullanacak şekilde yaptım. Şurada bir adet borumuz var. E, şurada bir adet Çekvalf var. E, bir adet benzin filtresi, motosiklet benzin filtresi var. Fanımız var. Buradaki fanı niye kullandık? Bundan bahsedeyim hemen. Arkadaşlar su sebilinin içinde kompresör gazı basarken aynı zamanda bunun içinde yağ var. Bu motor yağ soğutmalı bir motor. Ee, buradan yağı da basarak dolandırabiliyor. Ee, tellerde, buzdolabının içindeki tellerde. Fa- fakat bizim burada şimdi bu e, yağ dolanmadığı için, sadece içinde olduğu için soğutmaya, ek soğutmaya ihtiyacı var. Bu ek soğutmadan dolayı bu fanı burada kullandım. Tabii yeterli değil. Çünkü bu kompresör böyle soğumuyor. Yani e, bu şekilde soğumuyor. Ve burada bir eksiğimiz daha var. Kompresörün e, kalkış kondansatörü yok arkadaşlar. Yani su sebilinden sökerken onu almadık mı, orada unuttuk mu, kaldı gitti. Fakat olması gerekiyor.
E, sargıları hazır bağlı. Burada bir adet e, zaten kalkış için sistemi hazır bulunuyor. iki yüz yirmi verdiğimizde de çalışıyor. Burada bir adet basınç şalterimiz var. E, bu basınç şalteri belli oranda hava dolduktan sonra kompresörü ve fanı otomatik kapatıyor arkadaşlar. Belli orana kadar ayarlıyorsunuz bunu. Bunun da içinde ayar e, vidası var. Ayar vidasından e, manometreye göre ne kadar basacağını bilerek ayarlayabiliyorsunuz. Çekvalf ne işe yarıyor? Çekvalf kompresör hava basınca tanka, tanktan geri gelen havanın bu tarafa geçmesini, geri kompresöre gitmesini engelliyor arkadaşlar. Aslında kompresöre yük binmesini önlüyor. Yani kompresör rahat bir şekilde e, bu tanka hava basabiliyor.
Tek yönlü hava akışı var yani. Dolduktan sonra geri boşalmasın diye hocam.
Dolduktan sonra tekrar boşalmasın diye, yani kompresörü geri gelmesin diye bu çekvalfi burada kullanmak zorundayız arkadaşlar.
Peki hocam bu benzin filtresi niye var?
Benzin filtresinin amacı da burada. Şurada gördüğünüz gibi içinde filtre var, adı üstünde. Buradan kompresör temiz hava çekiyor arkadaşlar. Temiz havayı alıyor, içinde e, çektiği için buradan basıyor. E, temiz hava, fakat dışarı tozlu biliyorsunuz. Tozlu içine pislik girmesin diye böyle bir filtre kullanmak zorundasınız.
Hı.
Yani bu sistemi yapmak için arkadaşlar bir kompresör, bir fan, çekvalf, e, tabanca, tank, e, manometre, vana e, ve diğer kablo malzemeleri kullanıyorsunuz. Kelepçe önemli arkadaşlar. Burada kelepçe olmazsa kompresörün basıncıyla buradan fırlatıp atabiliyor bu boruyu. E, bu iş tehlikeli bir iş. Bilginiz yoksa kesinlikle yapmanızı önermiyorum. Nereden nasıl hava basıncı atabileceğine dikkat edeceksiniz. Yüzünüze gözünüze malzeme sıçramasın.
Hocam peki şimdi dediniz ki buradaki e, havayı kontrol eden ayar vidası var dediniz.
Evet.
Bu ayarı manometreye göre ayarladığınızı söylediniz.
Evet.
Bu tank için ne kadarlık bir bar ayarı yapıyorsunuz? Yani tehlikeli olmaması adına.
Tehlikeli olmamasına bu tank için yaklaşık işte beş bara kadar, hatta on bara kadar ayarlayabiliyoruz. Ama ben daha fazlasını basmak istemedim. Belki basardı. Fakat kompresörü de yorabileceğini düşünerek fazla basmak istemedim.
Peki hocam bu doluyken bu tabancayı kullandığımızda bir hava filtresini kolaylıkla temizleyebilir mi?
Örneğin arabamızın e, hava filtresini söktük. E, temizlemek istiyoruz veya evde bilgisayarımız tozlandı. Bilgisayarın içini temizlemek istiyoruz. Çok rahatlıkla buradaki basınçlı havayla e, işimizi görebiliyoruz arkadaşlar.
Evet hocam en çok benim elektrikli süpürgelerin arkasındaki filtreleri temizlerken ihtiyacım oluyor.
Evet.
Keşke böyle bir şey olsa diye orada kullanılabilir.
Evet hocam. Yani orada da e, Evdeki tabii ihtiyacımıza göre bunu şekillendirebiliriz oldukça. Neler kullanacağımızı, ne yapacağımızı amaca göre değişiyor.
Yani.
Tabii piyasada hazır satılanları var ama biz elimizdeki atıl malzemelerden bunu yapmaya çalıştık, kullanmaya çalıştık. Sizler için bir çalıştıralım.
Evet.
Bir hava dolsun tanka bir miktar kullanalım.
Hocam buraya başka bir şey takabilir miyiz?
Bu bu şekilde çıkıyor. Yani başka bir şey de takabilir, kullanılabilir. Hava ile ilgili e, belki vidalama ile ilgili şeyler var. Arabanın jantlarını sökerken kullandıkları malzemeler var.
Ya da havalı tornavidalar falan oluyor böyle küçük hobiler için.
Tabii onlar kullanılabilir.
Klima filtreleri.
Klima filtreleri yine her türlü temizlik işinde kullanabilirsiniz.
Hocam peki bir deneyebilir miyiz? Nasıl çalışıyor merak ettik.
Evet, şimdi fişimiz takılı. Ben buraya topraklı bir fiş e, koydum. Öncelikle topraklı koymanız önemli. Motorun dışından da bir topraklama alıyorsunuz. Ayrıyetten basınç şalterinin dışından şuradan bir topraklama aldım. E, ince bir kabloyla aldım. Yani
Topraklama dediğiniz hocam beyazla alınan mı oradaki?
evet, şuradaki beyazla aldım. Şurası topraklama ucu.
Herhangi bir metal yerinden.
Metal yerinden alıyorsun.
Şeyden aldığınız topraklama, motordan aldınız.
Motordan aldığımızda şuradaki turuncu kablo, bakın şuraya bağlı.
O da herhangi bir metal yerinden. İlet, iletken bir metal yerinden olur.
Evet, herhangi bir metal yeri. Evet. Buradan da tesisata veriyoruz.
Güvenlik önlemimiz. Evet.
Güvenlik önlemini mutlaka alıyoruz. Ee, elektrikle ilgili sıkıntı yaşamıyoruz.
Evet.
Şimdi çalıştıralım. Manometreyi alalım kameramıza. Yavaş yavaş bastığını görelim.
Hocam vanayı da kapatalım mı?
Kapatalım.
Kullanırken açalım.
Kullanırken açalım. Şimdi başlayalım arkadaşlar.
Bunların bir tanesi
Biri fanı açıp kapatıyor. Ben güvenlik önlemi olarak fanı da açıyorum. Motoruma zarar gelmesin diyerekten. Bakın fan da çalışıyor. Şu an kompresörüm çalışıyor. Sesini duyamazsınız videoda ama gayet iyi çalışıyor. Bakın manometre hareket etmeye başladı. Şu an havayı basıyor arkadaşlar.
hocam beş bara kadar bir basma şansımız olur mu?
Tabii ki. Bekleyelim bassın. Şöyle tutalım şuraya.
Vanamızı açmamız gerekebilir belki hocam.
Vanayı açalım. Evet, bir miktar düştü. Bakın şöyle yaptığımız zaman şu an tozlu olmadığı için tabii
Biraz daha dolduktan sonra daha güçlü güçlü.
biraz daha doğrusu sonra daha iyi olur. Ama tabii şurayı iyi takmadığım için hava kaçağı oldu. Bunu tekrar sıkmamız gerekecek.
Evet, yüksek basınçlarda e, en basit olan yeri bulup oradan kaçırma yapabiliyor.
Yani normalde yapmıyor. Bu boruyu ben bunun dibine kadar takıyorum. Bugün şimdi hocam seninle birlikte tam takmadık bunu. Taktıktan sonra daha da e, sağlam alacak. Şu an hafif hafif kaçmaya başladı yani.
İyi bir şekilde. Ama izleyicilerimiz mantığını anladı diye düşünüyorum hocam. Evet arkadaşlar, anlamadığınız sorularınız varsa yorumlarda belirtin. Emek için, buradaki çaba için lütfen beğenerek, yorum yaparak, paylaşarak destek olmayı unutmayın. Büyük bir emek var gördüğünüz üzere.
Destekleriniz için şimdiden teşekkür ediyoruz. Hocam, ustam, söz sende kapatırken.
Eyvallah hocam. Teşekkür ediyorum. Ee, arkadaşlar böyle bir sistemi e, yani sıfır alıp malzeme yapmaya kalktığınız zaman tabii ki belli bir miktar harcıyorsunuz ama elinizdeki atıl malzemelerle o kadar olmuyor. Ee, kesinlikle e, yapmanızı tavsiye ederim. Gördüğünüz gibi temizleme için ideal. Tabii çabuk bitiyor şu an. Hava buradan kaçtığı için e, tam basmıyor kompresör. Bunu buraya kadar itip o şekilde kullanıyoruz. Hepinize sağlıklı günler diliyorum. Hoşça kalın. İyi günler.